Merhaba arkadaşlar, ben Emir. Bugün sizlerle beraber Counter Strike oynayacağız. Eğer bu tür daha fazla video istiyorsanız lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. İyi seyirler arkadaşlar. Ee, başlayalım. Asıl tehlikeli. Nereye yapalım? Burası neresi? Ha, burası düşman bölümü. Burada oynamam. Assault. Ee, arkadaşlar diğer Minecraft'ı bilgisayarımı formatlattım. Format attırdım yani. Ee, ondan sonra da nedense indiremedim. Yani bayağı bir uğraştım. İndiremeyince sinir oldum ben de. Ve oynamaktan vazgeçtim arkadaşlar. Ee, bilginize sunarım. Hem de arkadaşlar e, Counter'da büyük ihtimalle bayağı bir kalacağız. Ee, Ee, arkadaşlar Counter'ın bir nokta sekiz sürümünü indirebilirsem indireceğim. Belki ileride belki Zula oynayabiliriz. O da belki.
Upstairs. Affirmative. Roger. Roger that. Affirmative. Roof. Upstairs. Counter-terrorists win. Okay, let's go. Affirmative.
Roger. Roger that. Affirmative. Terrorists win.
Bu silahı tek bugün oynadım arkadaşlar. Bu silahla ben nedense bir çok iyi oynuyorum arkadaşlar sanırım. Yani diğer yani B üçteki bölümlere göre aşırı iyi oynuyorum.
Upstairs.
Daha iyi silahlar da var ama bu düşük seviyeli silahlara göre gerçekten bayağı iyi oynuyorum.
Ramp. What are you doing? Inside.
Adamda seri atıcı silah, bende ezik. Dur, adı neydi? Opiye, tamam. Ojumu aldım.
Okay, sir. Let's go. Windows. Roger. Negative.
Let's go out of here. Okay, let's go.
Ah, what are you doing?
Abi ne oluyor ya? Böyle şey olmaz ya. Bakalım video kaç dakika olmuş? yedi dakika. Ee, arkadaşlar bu videoyu burada bitireceğim. Umarım beğenmişsinizdir. Daha fazla video istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. İyi seyirler ve bay bay.